Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine Bozdumanlı ikili takkala eke dişi uçuracağım. 22 Mayıs Cuma günü. Bakalım çekebildiğim kadar seferini çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Serbest kalktı. Evet, altına kuşları açtık. Beklemedeyiz. Ahmet Kılıç'ın morali bozuldu bugün arkadaşlar. Ahmet kuş atmaca mı aldı da moralin bozuldu? Bu tarlaya düştü kardeş. Bir şey olmaz.
Düşsün abi. Gelir yani.
Evet, <clears throat> kuşları biraz kalabalıklaştırdık. Yine uçuma hazır. Yavrular büyüdü. Bakın bu yerde pike yapan, hareket yapan, şımaran yavrulardan bahsediyorum arkadaşlar. Maşallah.
Ay maşallah. Biraz da rüzgar var ya, o yüzden aşağıya doğru sürükleniyor kuş.
He. Maşallah. Ama takla aralarını açması lazım abi.
Evet, bu kardeşimiz de Şenol. O da kuşçu bir kardeşim, aşağıdan geçiyordu, ziyaretime gelmiş.
Eyvallah ha.
4 gündür uçuyor Şenol.
He. 4 güne göre normal abi.
Yavruları vardı işte, yavruya maya dönemini atlattı.
He.
4 gündür antrenman veriyorum. Bakalım. Sabah kaybolan bir kuş vardı. O geldi. Dumanla takkalı. Yeni başlıyor. Yavrularla uçurmuştuk. Kaybolmuştu. Şimdi çıktı geldi. Kuşa inşallah takılmaz. Yine başka yere düştü. Ahmet kuşun geldi ama bahçeye düştü kardeş.
He.
Evet. İnemedi maşallah maşallah maşallah.
Maşallah.
Bombacı dayı.
Hı?
Nasıldı kuşumuz?
Çok harika. Maşallah.
Senin kuşlardan bu bombacı dayı.
Evet, evet. Harika.
Lan bombacı dayı sen harbi iyi kuşçusun da iyi bırakmışsın, zamanında bırakmışsın.
Evet, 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 evet. Ya biz çok uğraştık da şimdi uğraşamıyoruz yani.
Yapamadın değil mi? İş güç.
Yani iş güçten dolayı da uğraşamıyoruz kardeşim.
En güzel abi, en güzeli. Bak biz kavga ettik geçen.
Evet. Kaldı. Ay maşallah, ay maşallah.
Maşallah.
Rüzgar kuşu götürüyor.
Aynen öyle.
Aşağı doğru bakın, aşağıdaki
Götürüyor, götürüyor.
Göz üstünden bastı abi.
bayrak.
Aşağı salıyor gidiyor vallahi.
Çok rüzgar çıktı ya. Sabah böyle değildi.
Evet. Allah Allah, inmek istiyor, inemiyor la.
Bu başka.
Öbürü ne yaptı? Girdim.
Bu da alabilir.
Tersledi vurdu. Çıktı yere.
Yo değil.
Daha indi bir sene. Aa. İşte bunu yapıyor, dalıyor. Bir türlü inemiyor ya.
İnşallah.
Rüzgar götürüyor kuşu ya.
Götürüyor.
İnmez. İnemez abi, inemez. Bir türlü inemedi kuşlar. Allah Allah Allah. Vay canım. Rüzgar açıyor abi, açıyor. Şeyim kaldı, şarj mı dayanmıyor?
Ay maşallah.
Aha indi lan şeref.
Aferin.
Aferin lan.
Selamünaleyküm.
Hadi sana.
Aleykümselam Birol abi, hoş geldin. Mardinli Birol abim de geldi. Maskeni bir indir, insanlar seni görsün abi. Daha önceden çekim yaptığım bahçesinde Birol abim geldi. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Kuşumuz 2 saat 5 dakika uçtu bugün. Kazasız belasız indi arkadaşlar. Kuşun biri de tersledi, kendini sakatladı. Bozkirli takka perçem dişi. Arkadaşlar hepinize hayırlı cumalar. Tekrar diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.